Merhaba arkadaşlar, Ramazan Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Serdar'la oynuyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Serdar?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Evet arkadaşlar. Ee, ne haber?
Solar Survival'a bak devam ediyoruz. Ne yapalım ya? Bak şu, diğer şu hani
O, he, arkadaşlar bir de artık survival çekeceğiz.
ne de yap. Ben
Yani çok hepsini değil tabii. Yani bazen Onur var abim. Onunla çekeceğim. Bazen de Serdar.
adam admin uçuyor yani. Devam et. Bekleme yapma ticari.
Gel de bir uyuyak. Hadi iyi geceler.
İyi geceler kardeşim.
Evet. Hadi devam edelim.
Taşım yok, ben devam edemeyeceğim.
Gel.
At taş at.
Yeter mi?
Atı aldı bir tane taş attı ya. Eyvallah.
Kaç oldu?
yirmi üç.
He. İnşallah yeter. Bende de otuz beşe yaklaşık bir şey kaldı. Bakalım. Az daha gel.
Biraz daha gel, bayağı gel. Daha üstü var.
Habire aynı yerde sanki duruyoruz.
Şimdi çevirsek neyse. Ben o sarı bu, sarı yünü görev, görevin olduğu yere koydum. O arada taşım bitti. Devam et.
Yünle mi yapıyorsun?
Yok. Game mode'ye geçeceğim.
Ha geçme ya.
Şaka.
Geç ya geç.
Ula bir karar ver.
Geç geç. İstedi.
Biraz taş alayım yeter.
Yünle yapıyorum la. Yünle boka yarayacak ki yatağımız var. Her bokumuz var.
Bekleme yapma ticari. Var ya bir aşağı düşeyim. Biliyorum. Feci olur.
Bir arada da Hunger Games çekelim.
Olur. Bir I P'yi bulaydık.
Aynen ya.
Atıyorum bak otuz dokuz tane taş.
Eyvallah. Game mode'dan mı aldın?
Başka nereden alayım? Atlıyorum.
Atla. Zaten senin canın yok.
Ölmedim.
Oğlum çok uzun ya. Merdiven yap pampa. Şimdi atlarsam canım da az, direkt ölürüm.
Burada çubuğu dolu.
Hadi.
Yapıyorum merdiveni sonrasında.
Hani la gelmedi.
Oğlum deli misin? O kadar vın hızıyla mı yapıyorum ben?
Döndür bu tarafa.
Şuradan geliver ya.
Oğlum oradan ölme riskim daha çok. Çünkü ölürüm atlasam. Yani nasıl diyeyim? Sonsuza filan düşerim abi.
Profesyonelsin sen. Bir şey olmaz. Ha nereye geldin?
Bak şuraya yap. Yanına doğru yap. Yanından yap, atlayacağım. La oğlum ne yaptın ya? Yanına doğru yap, şuradan bak.
Ha şimdi gördüm seni.
La diğer tarafa. Mal.
Oğlum gel şuradan işte yaptığım yerden ya.
Ya sıçayım ya. Yemek de yok abi. Gece mi oldu abi? Ne yapacağım?
Yo.
Ne yapacağım? Aa. Buradan geçen su çıkmamıştı.
Lag olmuştur. Zombi sesleri geliyor.
Canımı nasıl fullleyeceğim ya? Bir saniye arkadaşlar, kapı çaldı. Durmuyor. Bir saniye be, ben ayarlayayım. Ee, F altı. Geldik arkadaşlar. Aa, bu arada burada şey var. Aldım. Sana da atıyorum. Al.
Oh, ketçap mayonez. La alamıyorum hiçbir yere. La bir dur tamam bir dur.
Alırsın. Aldın mı?
Ha aldım.
Tamam. Chest'i de alayım.
Ben kazmaya devam ediyorum. Meşalem var mı?
Meşale. Bir tane var.
Koy şuraya hiçbir şey yok.
Neredesin oğlum?
Ha bana doğru iniyor.
Al. İçeride chest var bu arada. Dünyanın içesin, içerisinde.
Meşaleyi sen at sen al.
Ama zorlu zorlu moddayız pampa.
Buraya gireceğiz artık.
P S sınıfa mı geçsek? Barışçılmadan. La vurma.
Hadi la geçek. Ben geçtim.
Sesler lan.
Bağlantıyı kestim. Evet. Videoyu durdurdum, hemen açıldı la.
Hı.
Tamam. Geldim. Barışçıl'da Barışçılca mıyız? Ben barışçıldayım abi.
Ben de.
Sen neyle kazıyorsun? Kazmayla mı?
Anla. Hı.
Lan. Hiçbir bok göremiyorum abi. Saldırmazlar değil mi? Eminsin?
Bilmiyorum. Oha chest.
He he.
Kırmızı yünler hepsini aldım.
Kaç ney var?
Kırmızı yün. Hem biz aldık kaçalım ben.
Hepsini aldın mı?
Aldım hepsini.
Redstone var abi. Zaten saldırmı saldırmıyorlar ya. Lan.
Saldırıyor şu an.
Piç. Daha çok saldırıyorlar abi.
Vallahi dünyaya doğru yardırıyor.
Ben yünleri buraya gelirken kullandım.
Kırmızı yün var.
Ver göreve hemen. Önümden çık yoksa öleceğim.
Az çıkar.
Yani düşüp.
Lan lan.
Üstümdeki.
Oy. Ucuz kurtardım.
Öldün mü? Heh.
Var ya tüm yünler de bendeydi ha. Geberiyordum.
Yansaydın seni ske... Tövbe tövbe ya. Skype çok yararlı bir şey arkadaşlar. Tavsiye ediyoruz. Değil mi?
Evet. Çekil ben.
Yoksa biz şimdi Face'ten ezik ezik. Face. İşte Face yavaş arkadaşlar. Anladınız mı?
Hem de birileri mesaj atıp duruyor. Kırmızı yün nerede? Kırmızı yün.
Şu görevlerin Türkçe olması iyi oldu abi.
Evet. Başka hangi dünyada sıra?
Kaç dakika oldu? Bir saniye. Ee, ben bakayım. sekiz dakika olmuş. on bir on iki dakikaya bitiririz. Ardından bir daha video ge- gelecek. Çünkü yok. Bir video yeter bugünlük, değil mi?
Yarın çekelim.
Sen ne zaman kulübe gideceksin?
Üçte çıkacağım.
Kaç? Ya üç.
Üç.
Tam yarım saat var. Yarım saatten az. Chest'e koy da şeyleri.
Hepsini koyuyorum.
İki tane chest var abi. Üçlü chest olsa keşke abi ya.
<laughs> Süper olurdu. Bu Solar Survival e, görev diye sorarsanız Pro
Ne? Sesin kak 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 diye geliyor. Şimdi konuş.
Solar Survival'ı nereden indirdin derseniz Türkçe görevini Pro Gamers var.
Evet.
O,
Şey diyor arkadaşlar. E, sesim biraz değişik geliyor. Ee, Solar Survival'ı nereden indirdin derseniz bize yorum atın. Biz yazalım. Ya da anlatalım. Şimdi ya işte biraz şey ya Solar Survival harita indir yazın.
ben videonun altı
Orada Türkçe görevler bilmem neler var. Ona tıklayın. Pro Games. Altta e, şey var. Ne onun?
var.
Linki var. Yani bulamayanlar varsa bize söylesin. Hemen linkini atabiliriz. Hadi yatalım abi, biz ne bekliyoruz? Zaten güneş doğuyor.
Vallahi. Ben şuradaki zombiyi almaya gidiyorum. Oha! Bir koydum uçtum ha.
Pardon abi.
Creeper Creeper var orada. Ketçap mayonez dönüyor.
O ne la? Kimden öğrendin onu?
Evet.
Abi yüzde yüz düşersin.
Bak Creeper, Creeper patlama. Allah! Düşmedim.
Ya abi sen ne mallığın var da şey yapıyorsun. Hani az ön onların üstü onların üstünü aç abi.
Düşmedim, düşmedim. Kurtar beni.
Onların olduğu yeri aç, yansınlar ölsünler.
Creeper'lar yanmıyor.
Yanıyor abi. Yanmıyor. <laughs>
Kurtar beni.
Neredesin? Dur.
Kaldım aha aşağı.
Çık. Az geri çekil.
Creeper geliyor çabuk. Örümcek var.
Bir vururum uçururum ha. Gel.
Büyüksün. Lan.
Ne oldu, çıktın mı? Niye çıktın?
Çıktı ya kendisi.
Bilmem hata mı verdi? Bilmem ne local. Durup
Yok yok. Benim bilgisayardan hata.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda güneşe gidelim.
Tamam.
Bu arada güneşin içinde lav var.
Güneşin içinde yün falan var mı?
Yok. Galiba en üstünde chest vardı onun. Hatırladığıma göre. Dört karpuz aldım abi. Gel. Gelmiyor mu?
Gele, gele.
Karpuz aldım bu arada.
Nereden aldın? Ha şeyden.
Abi gelmeyeceksin mi ya?
Gelmeye çalışıyorum. Bir dakika ya.
Ben bir bakayım. on üç dakika olmuş. on dörte girdik hatta.
Bitirelim.
Bitirişi yapalım istersen.
Evet ben girme ben gireyim. Ben. Da giremiyorum. Niye çıktım?
Ne, ne yazdın?
Doğrudan bağlandan geliyor.
Tamam.
O server yaz.
Bilmiyorum ki abi.
Neyse bitir ya.
Arkadaşlar bitiriyorum. Hadi iyi günler. Kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı, abone at- olmayı unutmayın.
Abone olmayı
İyi günler.